Hayrola efendim, ne oldu?
Şükrü, Nurhan beni burada benzincide bıraktı gitti ya.
Niye efendim?
Nereden bileyim Şükrü? Nurhan bu. İşini akıl sır erer mi? Tuvaletten çıktım bir baktım ki ne Nurhan ne araba ne de para var ortada.
Ne? Parayı da mı almış efendim?
Para dolu çantayı o taşıydı.
Vay düzenbaz vay. Vay züğürt vay. Ben bunun böyle bir tip olduğunu biliyordum efendim.
Nasıl bir tip?
Efendim sizi dolandırmış. Arabayı da parayı da almış kaçmış efendim. Vallahi bu arabayla parayı 50 sene çalışsa yine de kazanamaz efendim. Şöyle bir küçük hesap yapalım efendim. Diyelim ki aylık 1500 lira net para kazanıyor. Bunu 30 senede çalışsa şu arabayı anca alır efendim. Çantadaki para ne kadardı efendim?
Ya Şükrü, zaten benim sinirim tepemde, bir de sen başlama. Yürü hadi yürü.
Bence polise gidelim derim efendim.
Şükrü yürü dedim sana.
Baş üstüne efendim.
Ay, ay.
Tamam, bunların hepsi normal. Bunların hepsi doğum öncesi normal hareketler. Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Müsaadenizle ben artık yavaş yavaş gidiyorum. Hanımefendi yatış işlemlerinizi de yaptım. Artık bundan sonrası sizin çabanıza kalmış. Geçmiş olsun. Allah bir avazda kurtarır inşallah. Hadi bakalım.
Ne olur bırakmayın beni. Ay canım çok yanıyor. Ay kocam gelene kadar, kocam gelene kadar bırakmayın.
Hanımefendi bakın yalvarıyorum size ama bak müsaadenizle benim gitmem lazım ya.
Sorun var. Bebeği sezaryen almamız gerekiyor.
Sezaryen mı?
Sezeryen mi? Tamam bir dakika, bir dakika tamam ben buradayım tamam. Tamam. Hadi. Tamam ben buradayım. Kaldırın 1, 2, 3. Heh. Tamam. Gel. Peki çabuk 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 çabuk.
<laughs> Aslında biliyor musun Şükrü, bu da iyi oldu ha.
Anlamadım efendim.
Yani inşallah parayla arabayı Nurhan çalmıştır.
Sanırım efendim olayın şokuyla geçici şuur kaybına uğradınız. Efendim nasıl iyi olabilir? Adam arabanızı paranızı çaldı, hala iyi oldu diyorsunuz.
Ya bu Şükrü, Nurhan'ın arabayla parayı çalmış olması bizim bir ucun Nurhan'dan kurtulması demek olur da. Benim kızımın değerinin yanında o arabayla paranın ne değeri var ki? <laughs> Dua edelim de parayı çalmış olsun.
Epidural yapacağız. Hemen iğneyi hazırlayın. Hazır olduğunda beni çağırırsınız.
Tamam doktor bey.
Beyefendi doğumun kameraya alınmasını ister misiniz?
Kameraya mı?
Evet, yoksa siz mi çekersiniz?
Ben niye çekiyorum hanımefendi?
Ama bazı çiftler istiyor.
Yok ben zaten fazla kalmayacağım. Şu elimi bir kurtarabilirim. Hanımefendi bakın benim artık müsaadenizle gitmem lazım hakikaten.
Tamam. Tamam, söz veriyorum. Ama sadece bir haber vermeme izin verin ne olur. Bir telefon edip hemen döneceğim. Kemal Bey'i ortada bırakmadım, onu anlatmam lazım. Sonra para bende. Yok artık. Çanta. Para nerede? Benim müsaadenizle gitmem lazım artık. Gitmem lazım.
Ah!
Hayır!
Pardon, çok affedersiniz, çok özür dilerim. Beyefendi.
O neydi?
Epidural iğne belden aşağısını uyuşturur.
Belden aş... Benim çantayı bulmam lazım.
Beyefendi yalnız o iğne en az 2 saat yürümenize engel olur.
Şunlardan kurtulmam lazım. Ah Nurhan'a. Çantayı nasıl odada da bırakırsın ya? O paralar bir kaybolursa bir daha Biricik'in yüzünü sana göstermezler. Dur. Dur. Anam. Bacağım. Bacaklarımı hissetmiyorum. Tövbe bismillah. Ah. Anam. Anam bacaklarımı hissetmiyorum. Bacaklarımı hissetmiyorum. İğneden herhalde. Ya niye benim başıma böyle şeyler gelir? Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi. Sen bana yardım et. O paralara bir şey olmaz.
Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Ameliyathane orada, çekil.
Sen çekil.
Çekil. Çekil.
Hayır.
Bacaklarım. Çanta. Çanta nerede? Bacaklarımı hissetmiyorum.
Babacığım, Nurhan nerede?
Ben de bilmiyorum kızım.
Efendim Nurhan Bey para dolu çantayı ve arabayı alıp kayıplara karışmış.
Ne? Aa, hayır hayır. Nurhan hayatta böyle bir şey yapmaz.
Nurhan seni aradı mı Biricik?
Hayır, çünkü telefonu bende.
Bence arayabilirdi. 5 yaşındaki uşaklarda bile telefon var.
Aramadı ama mutlaka arar babacığım.
Hayatım sen şu işi başından bir anlatır mısın lütfen?
Ya Serpil ben çıkıştım dedim ki oradaki benzinciye 5 dakika girelim. Burada mola verelim. O sırada işte
Şşş! Ya Allah Allah! Ya çekilsene kardeşim, para gitti bir de seninle uğraşıyorum. Ya dayıcım serumdan kafam mı güzel oldu ya? Ya doktor bey şunu taburcu edin ya. Deli deli dolaşıyor. Ah! Çanta! Çanta! Çantam nerede? İmdat! Biri çantamı almış! Param! Çanta! İmdat! İmdat! Çanta! Çanta! Çantamı çalmışlar! İmdat! Hemşire! Hemşire koş! Koş kızım koş! Çantamı çalmışlar! Hastanenin polisi, güvenliği falan bir şey var mı?
Hayır yok.
Ya yok! Çantamı çalmışlar! Cibiliyetsiz! Gel buraya! Kaçma! Çantamı gel bana! Çantamı ver bana! Çantamı ver! Ha! Tutun, tutun, tutun şu adamı! Yakalayın şu adamı! Adamı yakalayın! Paramı aldı götürüyor! Yakalayın şu...
Ne oluyorsun be oğlum, bunu görmüyor musun ya? Hastaneye geldik, sesimi solumuzu kesti.
Ne hortladın, ne hortladın? Yat şuraya, ne hortladın? Geberip kalacağım! Yan aşağı! Geberip kalacağım! Kızım, ya yürüsene bak! Açın şunu! Asansör! Asansöre bas adam! Adam paramı aldı kaçıyor! Ak kuyruklu adam var ya! Paramı aldı kaçıyor! Paramı! Kayınpederin parasını aldı kaçıyor! Paramı çaldı adam, paramı çaldı!
Babişkocuğum, bence polise haber verelim. Ya arabayı da parayı da çalmış işte.
Ay Nurhan öyle bir şey yapmaz.
Nerede bu çocuk Kemal'im?
Ben nereden bileyim Serpil, ben de merak ediyorum.
Bence önce ailesine sonra polise haber verelim. Ha?
Rüyam, ne olduğunu bilmeden insanları üzmenin alemi yok.
Allah Allah. Onlar üzülmesin de biz mi üzülelim? Hayır yani onların çocuğu ya onlar bulsun ya da polis.
Şimdi kızım yani ailesine de bir haber vermek lazım da.
Ha? Kaçma, kaçma! Şunu yakalayın! Kaçmasın şu!
Efendim?
Ya adam bir çanta dolusu paramı aldı.
Hırsız mı? Nerede?
Ya hırsız bey, oyalarken adam uzaklaşıyor yürü. Paralar gidiyor. Ver şunu. Dayı ver şunu. Açın. Açın şuradan. Açın lan kırar kafanıza. Lan açın, ne bakıyorsun? Açın elinden. Yakala şunu. Şurada. Yakala şunu. Yakala şunu. Kaçma. Bin o taksiye. Hırkız.
Hırkız! Gel çabuk buraya. Gel, dur. Taksiyi takip et, taksiyi takip et.
Beyefendi adam taksiyle gidiyor. Nasıl takip edeyim?
Gidiyor paralar, gidiyor paralar. Paralarım gitti. Yandım ben, bitti paralar bitti. Paralar gitti, paralar gitti. Lan çekil şuradan. Çekil şuradan. Bu nasıl hastanecilik? Buraya merdiven yapmayı biliyorsunuz da özürlüler için niye buraya bir yokuş yapmıyorsunuz? Ben bittim. Polis! Polis ara çabuk! Polis ara çabuk! Polis ara! Çevir Allah! Polis ara! Polis ara çabuk! Polisi ara! Polisi ara kızım!
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.